Arkadaşlar merhaba. Kanalıma abone olup grubumuzu şereflendiren tüm arkadaşlara gönül dolusu sevgilerimi sunarım. Kanalımız, ailemiz genişliyor. Tabii sizlerin sayesinde. Ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. İnşallah memnunsunuzdur. Sizlerden ricam çevrenizdeki at yarışları ile ilgili arkadaşlarınıza kanalımızı tavsiye eder, abone olmasını telkin ederseniz memnun olurum. Altılımız gayet iyi gidiyor. Ben çalışmalarımı yaptım. Yarın iki ilimizde altılımız var. Adana'da 9 koşulu, İstanbul'da da 8 koşulu bir program mevcut. Dediğim gibi çevrenizdeki arkadaşlara kanalımızı tavsiye ederseniz çok memnun olurum. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ben yayına oyunumu soktuktan sonra hemen haberiniz olur. Takip edersiniz. Beğeni yapmayı, attığım videoları paylaşmayı unutmayın. Bunlar bizim ailemizin genişlemesine katkıda bulunacaktır. Hepinize bol şans diliyorum. Yarın İstanbul'da 8 koşulu program var demiştik. Ben her iki ile de çalışmalarımı yaptım. Şablonumu hazırladım. Kağıtta hazır şu anda önümde. Size şey yapacağım, sunacağım. Siz de kendi tuttuğunuz atları bütçenizi aşmadan oyununuzu kurarsınız. Tahminlerim öncelik sırasına göre yapılmıştır. Bütçeniz ölçüsünde değerlendirmeye alınız. İnsanlar sizin ne söylediğinizi pek umursamıyor. O yüzden ben videolarımı mümkün olduğunca kısa tutuyorum. Sadece şablonu gösteriyorum. Çünkü sonuçta dediğim gibi insanlar ne söylersiniz söyleyin, sonuçta verdiğiniz şablona odaklanıyorlar. Odaklandıkları şey şablon olduğu için ben sırf şablonu size takdim ediyorum. Hepinize bol şans diliyorum. Şansınız açık, bahtınız açık olsun. Şimdi oyunumu gösteriyorum. İlk önce Adana oyunları. İki altılı var biliyorsunuz. Adana İstanbul'a nazaran biraz daha zorlu program. İstanbul nispeten biraz daha kolay bir program. Her iki ilin de oyununu yaptım. Ön sayfada Adana var. Arka sayfada da açacağım sonra İstanbul var. Görüşlerinizi, beğenilerinizi, paylaşımlarınızı eksik etmeyin. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Bol şanslar.